Herkese selamlar. GÖZTEPE ilk seyircisiz maçını Manisa Futbol Kulübü karşısında oynadı. Ben de o maça gittim, izledim. Stat bomboş. Bir tek tabii Manisa Futbol Kulübü'nü destekleyen taraftar vardı. O da az sayıdaydı. Yani şöyle bir baksanız 20-30 kişi falan vardı. Ama yine de seslerini duyurmaya başladılar. Başardılar boş stada rağmen. Maçta aslında oyun sistemi etkili oldu diyebiliriz. GÖZTEPE rakip atak yaparken defansta kendi yarı alanına çekildi. Alan daralttı. Manisa pek fazla pozisyon vermemeye çalıştı. Bunda da başarılı oldu diyebiliriz. Manisalı oyuncular da tam tersi ileride pres yaparak defansı ileride kurdular. Defans ileriye çıktı. Burada yapılan presten topu kapmaya çalıştılar. Tabii böyle olunca Manisa daha fazla toplu oynadı. Topu çabuk kaptı. Kendi toplan çıktığında da kendi yarı alanında boşluk aramak için sürekli yan pas yaptı ve böylelikle topla daha çok oynayan taraf oldu. Tabii iki takımın da başarılı vuruşları vardı. Başarılı kaleci kurtarışları da vardı. Her iki takımın da kalecileri bu konuda başarılı oldu diyebilirim. Ama GÖZTEPE tabii ki kontra ataklarla bayağı bir pozisyon yakaladı. Mesela bu kontra atakları da daha çok öne çıkan isim Kvasina oldu. Kvasina mesela bir pozisyonda defans arkasında orta sahada 2'ye 1. Manisa atak yapıyor. Tabii ki GÖZTEPE önde. Manisa beraberlik golü için bastırıyor. Göztepe'de iki tane oyuncu orada bakıyorum iki oyuncudan Yasin ve Kvasina. Bu 4-4-2'nin ilerisinde oynayan Kvasina ve Yasin defans oyuncusunu tek yakaladılar. Orta sahada Yasin çok güzel bir kafayla önüne bıraktı Kvasin'i. Kvasina orta sahadan çıktı, aldı topu gitti, kaleciyi geçti ama biraz çapraza gitmişti. Vuruşunu yaptı fakat geriden koşan Manisalı defans oyuncusu topu çizgiden çıkarmayı başardı. Böyle birkaç tane pozisyonu vardı Göztepe'nin. Bunları değerlendirmeyi başaramadı. Yani 2-0'a getirebilirdi. Hatta 3-0'a getirebilirdi. Ama tabii ki bu gol pozisyonlarından yararlanamadı. Burada kalecinin de başarılı kurtarışları var. Topun direkten dönen toplar var. Mesela ilk 31. dakikada gol geldi. Vurdular, direkten döndü. Bir daha vurdu, üst direkten döndü. Üçüncüyü cezanın dışından Tijanic tamamını vurdu. Çok güzel ve sert gitti. Kalabalığın içinden geçti. Kaleci de zaten orada geç gördüğü için Topa uzansa da kurtarmayı başaramadı ama bir tane kafa vuruşunda burada 45 numaralı oyuncu mesela top üst direkten döndü. Orada yine Ekrem Kılıçarslan'ın bir müdahalesi vardı. Muhammed'in bir tane uzandığı top vardı. Orada da yine bir Göztepe'li oyuncu kullanılan duran topta kafasını vurdu. Uzak direkt tarafına gitti. Muhammed uzandı, topu çelmeyi başardı. Tabii ben burada direkten dönen toplar vardı demiştim. Golde iki kere direkten döndü. Biraz önce de söyledim, 45 numaralı oyuncuydu sanırım o Ayberk Karapo. Kafayı vurdu. Kaleci müdahale etti. Üst direkten döndü. Göztepe atağında orta yapmak istedi Göztepe'li oyuncu sol tarafta gerçekleşen atakta. Top Manisalı oyuncuya çarptı. O da üst direkten döndü. Direkler konuştu da denebilir bu karşılaşmada. Tabii burada ben hızlı hızlı çekiyorum. Bir an evvel bu videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü çok az bir vaktim kaldı. Notlarıma bakıyorum. Burada genelde orta sahada geçti. Ama tabii ki Manisa hem ileride bastığı için hem geride çok pas yaptığı için bir de tabii geride 31. dakikada geriye düştüğü için %62 %38'lik bir toplu oynama oranı vardı. Ama Göztepe hızlı hücumlara çıktığı için daha fazla şut çekti, 12'ye 10 ama isabette yeterince fazla faydalanamadı. 3'e 3 burada beraberlik söz konusu. Kornerlerde 4'e 4, ortalarda tabii ki daha çok topla oynayan taraf Manisa Futbol Kulübü 29 orta yaptı. 13 orta sadece Göztepe yapabildi. Ama burada da bir eşitlik var. Başarılı ortalarda 4'e 4. Bunun dışında fauller birbirine hemen hemen yakındı. 11'e 10 Manisa Futbol Kulübü daha fazla faul yapmış. Tabii burada ne vardı? Manisa az adamdan çok yakalandı. Bu da bir etkisi var. Hücum. Tabii faul yapmada rakibini durdurmak için. Ali Akman pek fazla tercih edilmiyor. Ali Akman bir pozisyonda yine sarktı. Ama biraz ağır kaldı. Aslında yine boştu. Şut çekse çekebilir. O pas vermeyi denedi ama defans yetişmişti. Kapatmıştı pas açısını. Defans bu topu çıkardı. Ve böyle basit hatalar vardı maçta. Yani pas verilmesi gereken yerde vuruş, vurulması gereken yerde paslar vardı. Burada bir iki kere Demba Diallo hızıyla geçti, çizgiye indi, içeriye çevirdi ama pek başarılı olamadı. Bir şutu da vardı. Kaleci kurtarmıştı onu.
Şöyle yine notlarıma bakayım. Atanga'nın bir pozisyonu var. 86'da soldan içeriye girdi. Önünü açtı, şutunu çekti. Avuta vurdu. Yani Atanga kendini göstermesi lazım. Hadi ilk 11'de oynamıyor. 76. dakikada oyuna girdi. Hızı var. Tamam, güzel. Hızını burada gösterdi. İçeriye girdi. Ama o vuruş çok kötüydü. Fazla maç yapmayan tabii formunda olmayabilir ama şu da var. Bu vuruşları iyi yapmak zorundasın. Antrenmanlarda bunlara çalışmak zorundasın. Bunları güzel yaparsan o zaman sen ilk 11'de oynamayı başarırsın. Yapamazsan da yedek kulübesinden kurtulamazsın. Yani iki takım aslında Manisa rakibini açmayı, boş alan bulmakta zorlandı. GÖZTEPE aslında yeterince hızlı hücumlardan faydalanamadı. Rakibin üzerine gelmesini yeterince değerlendiremedi. Bir golde kaldı. Tabii ki bu bir gol her zaman tehlikeli. Yiyebilirdi de, maç 1-1'de bitebilirdi de. Ama kazanmayı bildi. Mesafe 90+2'de artık son dakikalarda. Bir içeri orta yapıldı. 7 numaralı oyuncu, ismine bakayım kimmiş, 7 diye gördüm. Gakpa. Ön direkte rahat bir kafa vuruş yaptı. Neyse ki kalecinin kucağına geldi de kurtardı. 90+2'de beraberlik golü gelebilirdi. Göztepe'nin buna dikkat etmesi gerekiyor. Yine bu yeterince hızlı oyuncularından faydalanamıyor. Her ne kadar yani Yasin'i ileriye koymuş olsa da Yasin pek fazla öyle istediği gibi boş alan bulamadı. Kvasina buldu. Sonradan oyuna giren Ali Akman buldu ama Yasin yeterince bulamıyor. Tabii bu da Yasin'in özelliklerini tam olarak sahaya yansıtmasını engelliyor. Bu maçta GÖZTEPE 1-0 kazandı. 21 puan bakıyorum. 21 puana yükseldi. Tabii küme düşme hattından biraz uzaklaştı. Maç fazlasıyla mı? Hayır, 15 maç var. Sanırım şeyi eklediler mi? Altay maçını eklediler mi bilmiyorum. Altay maçını eklememiş de olabilirler. Neyse buna bir bakmak lazım. 15 maç görünüyor. Bolu Spor 7. sırada playoff hattında 4 puana kadar indirdi. Yani 4 puanlık bir fark kaldı. Küme düşmekten kurtuldu ama tabii bu ligde küme düşme hattıyla playoff hattı birbirine yakın olduğu için playoff hattındaki bir takım da son haftalarda başarısız sonuçlarla küme düşme hattına bile girebilir. Bu maçta aslında iki takım da pek fazla öyle varlık gösteremedi. Taraftarın olmaması da Göztepe'yi ateşleyemedi. Ateşlese de zaten GÖZTEPE pek fazla beğenilmiyor. Taraftar da beğenmiyor. Ben de oyunu fazla beğenemiyorum. Daha iyi oynayabilir. Bakalım daha ligin ortaları sayılır. Bu Dereden daha çok sular akacak. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.